Yani bak sette yapıldı.
Sette tarafı, evet.
Sette de iyileştirmeler yaptık. Şimdi Millet Bahçesi'ni bakın biz planlanmasını yaptık. İmar planlarını yaptık. Orada hazine arazilerini, belediye ait arazileri birleştirdik ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bunu sunduk. Takibini yaptık ve üç yüz on dönüm Millet Bahçesi'ni yaptırıyoruz şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığı'na. E, sette ile beraber belki beş yüz dönüm. Yani bunu biz hani yapacağız, edeceğiz demiyoruz. Şu anda bilfiil inşaatı devam ediyor. Ağaçlar dikiliyor. İçerisinde yedi dönüm göl var. Çocukların böyle su bisikletine binebileceği, kanolara binebileceği yedi dönüm göl var. İçerisinde sky parklardan tutun da yürüyüş yolları, koşu yolları, bisiklet yolları, her şey var. Şu anda inşaat devam ediyor. Yani iki bin yirmi dördün sonuna kadar, yani bu yılın sonuna kadar da yüzde doksan teslim etmiş olacaklar. Yani burası sadece Bafra'ya değil, belki on dokuz Mayıs'a, Alaçam'a, Yakakent'e, Sinop'a, Boyabat'a, Durağan'a, Vezirköprü'ye, Sinop'a hitap edecek çok önemli bir rekreasyon alanı. Yani orası emin olun şeyin çehresini değiştirecek. Bafra'nın çehresini değiştirecek.
Yaptık yine biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok değil.